Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Allah iyilik, sağlık versin hepinize de. Ben de hafta sonu kalktım. Yaprak hazırladım. Yaprağımı buzluktan çıkartmıştım. İki gündür saramadım. Duruyordu. Onu sarıyorum. Dedim biraz çekeyim, hem sohbet edeyim, konuşayım. Sizler ne yaptınız canlar, iyi misiniz? Allah iyilik, sağlık versin hepinize de cümleten. Hoş geldiniz evime, salonuma. Bugün de salonumda sarıyorum. Bura ışık, dışarı çok karanlık. Benimki çatı katı olduğu için eşim de bir kahve yaptı gitti, kendi içti. Ben daha içemedim. Hem yaprak sarıyorum hem kahve içiyorum. Görüyorsunuz koca sini sardım böyle. Milyonlarca yaprak. <laughs> Ay nasıl da karanlık ya. Böyle arkadaşlarım, sevgili dostlarım, bir sini yaprak sardım. Görüyorsunuz. Kat kat kat. Ama çok karanlık çıkıyor. O kadar güzel yeşil ki, fıstık yeşili. Devam ediyorum sarmaya. Böyle salonda. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Az bir şey sarayım, hem sizlerle sohbet edeyim dedim. Kahvemi şu tarafa koyayım. Dedim böyle karanlık çıktı, onu anlamadım. Vallahi kamerayı nereye koyacağım bilmiyorum. Salonum böyle. Yaprağıma bakın, öyle güzel ki canlar. Şuna şuna yemyeşil. Buzluğa koymuştum. O da kaynımın oradaydı. Eşim getirdi. Onu sarıyorum. Sizler ne yapıyorsunuz sevgili takipçilerim, iyi misiniz? Allah hepinize iyilik, sağlık versin ya Rabbim. Kimseciklere dert verip derman aratmasın. Böyle nasıl güzel olmuş ki, bez gibi. Buzluk da çok güzel olmuş. Şimdi kız kardeşime de anlatıyorum. Bir daha salamur yapmayacağım. Dondurucu da çok güzel oluyor. Ve çok çabuk sarılıyor arkadaşlar. Öyle yumuşacık ki. Ben bunu topladıktan sonra arkadaşlar böyle bir gün masada bekletiyorum tezgahımda. Koy, koyarken de göstermiştim herhalde, YouTube'larımda var. Şeyli marka videolarımda YouTube'da demişim. Böyle bir gün bekliyor. Mas şeyde tezgaha koyuyor. Ondan sonra sarıyorum ben.
Böyle incecik kalem gibi oluyor. Bir de ben çok çabuk sararım yaprağı. Bulgurla pirinç, üç tane soğan, üç tane domates, içinde tuz, biber, hiçbir şey yok başka arkadaşlar. Bol soğan, sarımsak, işte sarımsak da var. Böyle güzelce kavurdum zeytinyağıyla. Hakiki zeytinyağı döktüm. İçi o kadar lezzetli olmuş ki hiç içine başka bir şey katmadım. İşte hafta sonu ben bir yere gitmiyorum, hep evdeyim. Böyle şeylerle uğraşıyorum. Milyonlarca yaprak. Milyonlarca yaprak sardım. Gerçek kalem gibi oluyor. Bir de ben de arkadaşlar çok çabuk sarıyor. Öyle hızlı şey derim yani, küçücükleri bile koymuşum. Bunu yiyeyim. <laughs> Çok miniymiş o. O boylara olmaz. Ay uçacak vallahi. Uçma. Ben tencereye de böyle yapıyorum arkadaşlar. Ortası boş yapıyorum böyle. Ortasına et, kemik ne lazım şeyse ondan koyuyorum. Et alıyorum. Parça et de koyuyorum. Kemikler varsa. E, sevenlere. Ben yaprağını yerim, eşim de etini yer. O etini böyle yaprakta çok seviyor. Sizlerle güzel oluyor. Hem konuşup hem sarması. Vallahi Yeşim'le tartıştık, çekti gitti. Ay çöp için arkadaşlar benimle tartışıyor. İş bulamıyor ya. Dövüş bulamıyor, kavga bulamıyor. <laughs> Ay sen çöplerimiz ayrıldı. Bir, bir tane şey var plastik. Onu götür plastik çöpünü at. Onu da şey at. Bizimki önceden öyle değildi. Şimdi belediye şeyi getirdi. Kağıt şeyi dağıtıyor. Poşet verdi. O poşetlere plastikleri koyup atmamız lazım. Diyorum götür de aşağıda bir şey yap. Ay her çöpte kavga. Vallahi ya bu nasıl? Kavga edecek yer arıyor. Yer kavga etmiyorum ya ben hani.
Ne çok yaptın, ne çok pişirdin, ne çok şunu aldın, marulları niye aldın? Vallahi ya böyle de olmaz ki. Beni sinir ediyor vallahi gerçekten her gün, her gün aynı laf, aynı söz. Bıktım. Bıktım, bıktım. Yine de kahvemi yaptı gitti. Teşekkür ediyor. <laughs> Bir parlar hemen bir dakikada değişir. Geri o değil gibi davranır. Alıştım otuz altı senedir. Yap yap yap. Ben yaptım o yedi işte yıllarca. Gerçekten çok zor ya. İdare çok zor. Evlilik gerçekten arkadaşlar, evlilik aynı bildiğin kumar. Çalışmayan bir erkek de varsa hele al başına büyük kum-, kumar. <laughs> Hiç çalışmadı. Bir de böyle beni üzdü. Ne yapalım ama yine de Allah başımızdan eksik etmesin diyor. Vallahi ama çok zor sorumsuz insanla yaşamak. Çok. Gerçekten arkadaşlar kavga edecek yer arıyor. Bakıyor ki tuz istemiyor, gaz istemiyor. Bıktırıyor beni artık. Vallahi yaz gelse de şunu bıraksam çek. Şimdi de diyor ki ben seni bırakıp da gidemezsin beni diyor. Artık beraber gideceğiz diyor. Bu tövbeledi burada bir durdu ya. Ben gidiyorum yalnız ya. Burada perişan oluyor tabii karı. Karı yok. Yiyecek yok, içecek yok. Karı getirince dövüşüyor. Ben gidince de ekmek bulamıyor. Tövbe yarabbim, beni sinir etti gitti gerçekten ya. İşimin içinde. Vallahi hep diyorum anası akşam misafirim de diyor. Anası cuma günü doğurmuş. Böyle bir karıyla. Gerçekten ya. otuz yedi yıl oldu. otuz yedi yıldır bir doğru düzgün çalışmadı. Bir şey meslek yok. İşte ne yapacağım? Bir de senin yaptığına karışmasa dır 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 dır. Başında akşama kadar. Şu an kalem gibi sarma. Bundan bile kavga eder yerken. Niye çok yaptım? Niye çok sardım? Dondurucuya koyacağım arkadaşlar. Ramazan'da belki misafir falan olur mu bilmiyorum. İki senedir pandemide misafir de gelmiyor desem bana geliyor isteyen. Geliyor da. Valla can isteyen geliyor. Can istemeyen de kendi bilir değil mi arkadaşlar? Benim kapım herkese açık. Herkes buyurup gelebilir.
Şuna bakın canlarım. Kalem kalem. Ben doktoruma sarmıştım, ev doktoruma. Çok memnun olmuştu ki. Ona sardım tencereyle, bir de pişirdim. Onun da Türkiye'den gelmişti Türk doktorum. O da misafiri gelecekmiş. Ona bir tencere yapmıştım. Böyle etsiz istemişti. Etsiz çok güzel oluyor. İstiyorsanız içine pişirirken korsunuz. Eşim içindeki etleri yer, yapraklar da bana. Şuna bakın can dostlarım, öyle güzel sarılıyor ki. Çok güzelmiş yaprakta. Yemyeşil, fıstık gibi. Fıstık yeşil. Şimdi gelir, daha bitirdim. Bir kamerayı şuraya ayarla desem onu yapmıyor. Bir şunu yap desem bir kahve yapıyor. Kahveyi de yapıyor. Haydi gidiyor. Çamaşırları serdirdim. Çünkü ben bunun başına geçtim. İki makine, hafta sonu iki makine çamaşır yiyorum iki kişinin. Bir beyaz yudum, bir de renkli yıkadım. Daha alışverişe gideceğim. Burayı sarayım. Bir de otobüslerle alışverişe gidiyorum. İşte. Sizler neler yapıyorsunuz? Başınızı da ağrıtıyorum ya can dostlarım. <laughs> Fadime'nin hayatı böyle günlük arkadaşlar. Gerçekten günlük ne yapıyorsam onu çekiyorum size. Hiç yalanını ben sevmiyorum. Böyle fırıl fırıl yalan söyleyeyim, sizi kandırayım yok. Ne biliyorsam onu yapıyorum. Ne yaşıyorsam onu yapıyorum. Böyle geçip gidiyor. Şuna bakın, şuna bir. Bir like'larınızı atın. Kalem gibi dolmalar. Gerçek hiç yırtılmıyor, şey yapmıyor. Çok güzel. Ben bu köklerinde koyuyorum. Aynen. Çok güzel lezzet veriyor. İç kökleri öyle yumuşacık ki. Dondurucuya koymuştum arkadaşlar yaprağı. Çok güzel çıktı. Tabii sizler daha güzel sarıyorsunuzdur.
Benim için o kadar iş önemli ki ne kahvemi eşim yedi içti, valla kahvaltısını yaptı, çayını kahvesini içti. Ben kalktım daha kahvem de böyle dolu duruyor. <laughs> Kahvemi bile içemiyorum canlarım, böyle sarma yapacağım diye. Mis gibi olmuş. Bu kahvemi de doktorum söylemişti, o Türk doktorum sağ olsun, buradan teşekkür ediyorum. Çok iyi geliyor baş ağrısına. Bana demişti ki bir tane kahveye limon koy da iç diye. Gerçekten bir iki aydır öyle öyle alıştım. Çok iyi geliyor bana. Tabii herkes aynı olur mu bilmiyorum ama ben iki dilim eşim limon koyuyor. Ben süt, şeker sevmem kahvede zaten. Şekersiz içerim. Çayı da kahveyi de. O kadar güzel oluyor ki canlar. Hem de ağrımıyor başım. Bazen başım ağrıyor arkadaşlarım. Kolesterolüm mu yükseliyor? Başka bir şey canım sıkıyor mu ondan mı buna? Şuna bakın. Mis gibi oldu. Biraz uzun oluyor da bazılar yapraklar büyük olsun. Böyle bir, bir elçim koyuyoruz. İki tarafını kapatıp bir dakikada alın size kalem gibi dolma. Böyle bıyıklı mıyıklı sarmayın canlarım. <laughs> Bıyıksız yaprak. Benim arkadaşım bakarsan buradan camiye başkanımız Nuran vardı da. Var arkadaşım. Ama bıyıklı sarmayın der. Kenarlarının içine toparlatır. Onun dediği gibi bıyıksız mıyıksız yaprak. Ben çok çabuk sararım. Bir saat bile olmadı arkadaşlar. Belki dört beş paket olur şey sardım yaprak. Dedim bugün boşum, oruçlar falan gelmeden. Hem de hafta sonu bir yere gitmiyorum, evdeyim dedim, sarayım. Misafirim olursa yer, olmazsa biz yeriz. Zafer canım gelirse ona o yer, çok seviyor. Teyze bana limon, ben diyor limonlu, limonlu yaprak istiyorum. Limonlu diyor. Biz de ona çok gülüyor. Akşam çok konuştuk. Misafirim geldi, misafirimi kıskandı, sevmedi. Akşam onlar gidince aradım. Teyze ben diyor limonlu yaprak yiyorum diyor. Lahana sardılar mıydı? Yemiyor, sevmiyor. Yiyelim. Onun dediği gibi hani limonlu yaprak o kadar ekşi ki aynı toplanmış, yeni toplanmış gibi ekşi.
Çok güzel oluyor maşallah. Ay arkadaşlar bir karanlık oldu burası. Dantellerin içinde yaprak sarması. <laughs> Yaprak. Minderim de var. Ben devam ediyorum can dostlar. Biter mi diyorsunuz bugün? Kaç pişirim olacak bilmiyorum vallahi. on pişirim olur herhalde. Böyle size görüksün diye de minder koyuyorum bir de şeyin altı bu şey, sandalyem la şey arkadaşlar. Muşamba. Böyle süet gibi bir deri. Deri de değil de kaliteli değil. Şimdi yalan olmasın. Minder koyup oturuyorum. Kırlent. Sar sar bitmiyor. Sabah kaçta başladım? on bir buçukta başladım. Daha halen devam ediyor. Görüyorsunuz incecik. Akşam da filme bakamadım. Hem film izliyorum hem sizinle YouTube çekiyorum. Yaprak sarıyorum. <laughs> Azize misafirim vardı ya arkadaşlar, akşam bakamadım. Onu izliyor. Yaprak öyle güzel ki. İncecik. Vallahi bu YouTube'u kapatsam mı, kapatmasam mı arkadaşlarım bilmiyorum. Eşim hiç sevmiyor, yardımcı olmuyor. Beni tek başıma zor beceriyorum. Görüyorsunuz kendi çabamla bu duruma geldim. O tembel olduğu için hiçbir şeyi sevmiyor. Hep akşama kadar otur yat kalk. Bunu bile istemiyor. Yardımcı olmuyor. Ben kendi gücümle nasıl yeterse yapıyorum gerçekten.
Kapatayım mı, dursun mu ben de bilmiyorum vallahi. Bazen diyorum kapatayım, ne yapacağım, ondan mı uğraşacağım diyorum. Bazen de diyorum ki çok emek verdim, dursun diyorum. İşte karar veremiyorum canlarım. Size de alıştım bir yerden. Acaba kim yazdı? Gerçekten arkadaşlar çok seviyorum yorumları. Kim geldi, kim gitti diye. Çok merak ediyorum, bakıyorum, okuyorum herkese. Herkese yorum yazıyorum. Vallahi hiç erinmeden, üşenmeden. yüz elli iki yüz yorum geliyor. Herkesinkini yazıyorum. Gece saat on iki birlere geri yorumlara cevap yazıyorum. İşte böyle devam ediyorum. Kahvemi buz gibi ettim. İş yapacağım diye. Ben anam iş için doğurmuş ki Fadime'min işi hep <laughs> hiç işi bitmesin diye rahmetli. Öyle iş yap. Nur içinde yatsınlar. İnşallah. Kendi de hiç sevmezdi boş durmayı. Daha örgülerim bunu bitireme, bunu şey deyip hemen örgü yapacağım arkadaşlar. O kadar şeyim yani çaba ediyorum. Bu kadar örgü örgü ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Yelekler ördüm, halılar ördüm, lifler, patikler. Böyle devam ediyorum o da. Uy, maşallah sardıkça zevke geliyorsunuz. Gerçekten o kadar güzel yaprak ki. Bir de bulgur olduğu için biraz şey oluyor, elim ayağıma su alıyor. Kıyma ne yok ya. O da o, o idare ediyorum. Nasıl güzel kavurdum bulguru, pirinci. Salça koydum biraz rengi kırmızı olsun diye.
Şuna bakın arkadaşlar, öyle güzel sarılıyor ki hemen şıpır şıpır yapışıyor. Bazıları sevmez. Böyle ben öyle şey sevmem. Yarım buçuk böyle bırakıp bırakıp. Öyle elim ayağım hiçbir yere sürtmem. Vallahi hep böyle tertemiz masamda yaparım, yemek masamda. Bazıları böyle kalkar oturur, yarın sarar atar gider, öyle hiç yapamam. İlla onu başarıp başarmayı çok seviyorum. İnşallah <laughs> YouTube'u da başarırım. Görüyorsunuz ya, burada on tane yaprak var şuncağızın içinde. İncecik olmuş, buzluğa koydum ya. Bir sürü yaprak çıkıyor. Ay. Sardıkça sar. Şuna üç tane daha burada. Açıyorum. Şimdi eşim gelir, daha yaprak sarıyorum. Dışarı çıktı. Bir sürü gidilecek yerler var. Baş sağlığı için. Bilmiyorum. Hiç gidek de demiyor. Ben götüreceğim. Böyle arkadaşlar, şu yapraklara bakın. Daha burada milyonlarca yaprak. Ay, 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 daha da soğuk. iki üç gündür dışarıdaydım. Bir de kahve içelim. <laughs> İşte böyle canlarım. Vallahi ya sar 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 bitmiyor. Burada on paket yaprak çıkar. Ne yapacaksan bu kadar yaprağı. Atmalara kıyamıyorum. Emek verdim, koydum. Dünden de kuzu şey aldım. Ondan bir güzel pişireyim arkadaşlar. Kuzu kemiği aldım. Böyle kestirdim güzel parça parça. Onu da ortasına koyalım, pişiririm. Ama uzun olacak. Sizin de başınızı ağrıtmayayım çok şey yapıp.
Şimdi bacım da diyor aman ne uğraşıyorsun bacım, her gün ne çekeceksin diyor, kapat gitsin diyor. İşte bir kere açtım alıştım, şimdi kapatamıyorum. Başımı ağrıtıyorsun diyor, ipi rahat oturamıyorum diyor. Bacım da yazık destek olmaktan yoruldu bana ya, ondan herhalde. <laughs> Şuna bak, böyle güzel güzel oldu. Bir size göstereyim arkadaşlar, o kadar güzel ki. Böyle gözüküyor mu? Şuna bu kadar güzel, büyük. Şöyle ışığa getirsem nasıl olur? Şu da meyve. Böyle yeşil. Gerçekten incecik yaprak daha böyle dolu. Görüyorsunuz. Daha uy buradan dünya çıkar. Bulgurum, daha yaprağım orada. Akşama kadar sararım. Bu da kahvem. Kahvemi bir türlü içemedim. Hoşça kalın dostlar. Dostça kalın. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalımda kalın. Hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize de.